Evet sayın seyirciler, bugün size Çavdır Haber'in kurucusu, Çavdır Haber'in editörü Yusuf Karakaya'yı tanıtacağız. Ve Yusuf Karakaya'dan o güzel sesinden bize birkaç eseri seslendirmesini isteyeceğiz. Ama ilk önce Yusuf kardeşimizi yakından tanımak için kendisine mikrofonu uzatıyoruz ve kendisini bize tanıtmasını istiyoruz. Buyurun Yusuf Bey.
Sevgili Oktay'cığım ya vallahi iyi bir işe aracılık ettiğini düşünüyorsun ama pek iyi etmedin yani, onu söyleyeyim. Biz hep böyle geri planda kalmayı çok seviyoruz. Yazılarımızı bile hep böyle takma mahlaslarla yapıyoruz. Madem iş geldi başa dayandı, biz de kendimizden bahsedeceğiz. İsmim Yusuf Karakaya. Ortaokul ve lise hayatım burada geçti. Beni bilenler bilir, Çavdır'da. Sonra bir ayrılık yaşadık. Üniversiteyi İstanbul'u kazandıktan sonra İstanbul coğrafya mezunuyum ben kendim. İstanbul'da ticaret hayatım oldu. Uzunca bir ayrılıktan sonra daha sonra öğretmenlik hayatım oldu. Ücretli öğretmenlik yaptım, vekil öğretmenlik yaptım birkaç yerde.
Evet, o yılları biliyoruz. Evet.
İbecik'te. Sonra Çavdır Meslek Yüksekokulu açıldığından beri buradayım ben. Yaz işleri görevini yürütmekteyim. Baktım.
Ne güzel, ne güzel.
Çok yerin şeyi var, gazetesi var. Hani yabanda olunca insan köyün delisi bile sevimli geliyor. Biz de dedik özellikle dışarıda yaşayan Çavdırlıların Çavdır'dan haber alabilecekleri bir yer olsun diye.
Ne güzel yani böyle kültürümüzü tanıtma misyonu üstlenmeniz, bu şekilde hizmete devam etmeniz yani hepimiz için hem gurur verici bu olay hem de yani ilçemizin tanıtılması, ilçemizin başka yerlerde de bu eserler tanıtımının yapılması güzel bir olay.
Evet.
İlçemiz açısından.
Şöyle, biz buralıyız. Annem benim buralı, ben buranın ekmeğini yedim, buranın suyunu içtim ve Çavdır'ımı seviyorum yani. Gerçekten Çavdır için ne yapılsa azdır. İşte gazeteyi çıkardık, Çavdır Haberi çıkardık. Kısa zamanda Çavdırlı da bunu sahiplendi. Doğrusu biz çok yardım gördük.
Evet, evet.
Bütün Çavdırlılara teşekkür ediyorum. Bu şeyi de öncelikle biliyorsunuz ilk röportajımızı da sizle yapmıştık. Yöresel sanatçılarımızın yakın yöremize ve Türkiye'ye kazandırılması için. Sen de ısrar ettin, biz seni de kıramadık.
Tabii, tabii, tabii. Siz
Bizim de hani bizim de çorbada tuzumuz bulunsun diye birkaç türkü söyleyelim bari.
Zaten biz sizin sesinizin güzel olduğunu biliyoruz, yakından takip ediyoruz sizi. Ama tabii bilmeyen birçok seyircimiz var, bilmeyen birçok insanımız var. Onların da sizi tanıması, sizin sesinizi yakından dinlemesi için bu kaydı gerçekleştireceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederim sevgili Oktay Bey. Çok naziksiniz. Biz de dilimizin döndüğünce bir şeyler söyleyelim o zaman.
Ne güzel.
Evet. Karacaoğlan'dan başlayalım. Önce güzel ne güzel olmuşsun diyelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Bağlamayla ya da bir enstrümanla çalsak daha güzeldi ama şimdi adet yerini bulsun. İlkin böyle çıplak sesle söyleyelim.
Tabii.
Umulur ki sevilir yani.
Tabii bu da ayrı bir güzellik taşır tabii. Sade olması.
İnşallah öyle umuyoruz, öyle diliyoruz.
Güzel ne güzel olmuşsun, görünmeyi görünmeyi, siyah saçlar halkalanmış, aman aman, örülmeyi örülmeyi. Siyah saçlar halkalanmış, aman aman, örülmeyi örülmeyi. Mendili yudum arıttım, gülün dalında kuruttum. Adın neydi unuttum, aman aman, sorulmayı sorulmayı. İsmin neydi unuttum, aman aman, sorulmayı sorulmayı. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştü yerde ağır. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştü yerde ağır. Yiğit sevdiğinden sor, aman aman, sarılmayı sarılmayı. Güzel sevdiğinden sor, aman aman, sarılmayı sarılmayı.
Ne güzel, ne güzel, ne doğal bir ses.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Güzel iltifatların için.
Çok güzel.
Sevgili Oktay.
Bizleri mutlu ettiniz, bizleri müşerref ettiniz sesinizle.
Çok, çok sağ olun. Bir de madem en son şey
Tabii ara vermeden bir eser daha dinleyelim sizden.
Evet. Niçin çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarımı. Ben ölürsem saçlarını yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ölürsem de saçlarını Yolma gayrı, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli, yolma leyli leyli. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ben yandım aşkın narına, meyletmem dünya malına. Ölürsem de mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli. Ölürsem de mezarıma gelme gayrı, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli, gelme leyli leyli. Çok teşekkürler Oktay. Sevgiler, saygılar.
Ne kadar yürek...
Nerede sevgili Çavdır haberli varsa ve Çavdırlı varsa.
Evet, Bu güzel sese, bu yürekten söylenen sese biz de teşekkür ediyoruz ve tekrar bir sonraki kayıtlarımızda buluşmak üzere seyircilerimiz.
çok sağ olun.